Büyük veri ve raporlama, teknoloji ve siber güvenlik bu oturumun ana konusu olacak. İlk sunumumuz Endless Fairs CEO'su Gökmen Özdemir tarafından gerçekleştirilecek. Sunumun konusu Yeni Dünya Düzeninde Etkinlik Endüstrisinin Dijital Geleceği.
Merhabalar. Sanırım sesim geliyordur. Geldiğini düşünüyorum. Bugün genel anlamda etkinlik endüstrisinin dijital dönüşümü üzerine konuşacağım. Kısaca Endless Fairs'ten bahsederek sürece başlamak istiyorum. Öncelikle yaptığımız iş Endless Fairs markamızdan birazcık bahsetmek istiyorum. Etkinliğin tabii dijital dönüşümüyle doğrudan alakalı bir alanda çalışıyoruz. Kısaca özetlemek gerekirse biz yaklaşık olarak 2016-2017 yıllarında fuar ve etkinlik firmalarına, fiziki etkinliklerine eş zamanlı olarak dijital bir ortamda da fuar veya etkinlik düzenlemelerine imkan verecek bir platformu hayata geçirmek istedik. Tabii o günlerde bu tarz bir pandemi süreci yaşanabileceğini tahmin etmek gerçekten çok zordu. Yani bütün dünyanın aynı zamanda kapanacağını ve tüm dünyaya ulaşımın çok zor olacağını öngörmek tabii ki imkansızdı. O yüzden aslında projemiz pandemi döneminde pik yapsa da amacı birazcık daha farklıydı ilk başta. Bu nedenle aslında temel hedefimiz olan etkinliklerin aynı anda günümüz konjektüründe de çok çok sıkça duyduğumuz ve kullandığımız aslında hibrit şeklinde, hibrit modelinde gerçekleştirmesine yardımcı olmaktı. Tabii bu süre ciddi anlamda zor oldu diyebiliriz. Henüz dijital etkinlik kavramının neredeyse duyulmamış olması, organizatörlerin zaten fiziki etkinlik alanında yoğun olması, çok da verimli bir şekilde kendi taraflarında ilerliyor olmaları bu süreci birazcık daha ignore etmelerine sebep oluyordu. Yani fiziki etkinliklerin gerçek anlamda yoğun bir şekilde ilerlemesi nedeniyle bundan yaklaşık olarak 4 yıl önce, 5 yıl önce siz online etkinlik kısmıyla organizatörlerin karşısına çıktığınızda birazcık bu sürece zaman ayırmakta zorluk çekiyorlardı. Aslında birçok alandaki etkinlikleri dijitalleştirebileceğimizi düşündük. Bu nedenle zirveler, konferanslar, kongreler, fuarlar gibi birçok Alana da dahil olduk ve onlarla alakalı da o sektörlere de talip olduğumuzu tüm organizatörlere ilettik. Tabii pandemi sürecinin gelmesi geçtiğimiz yaklaşık bu 13 ay sonunda dünya üzerindeki dijital etkinlik sayılarının 120 kat neredeyse artmasını, bizim kendi tarafımıza baktığımızda da, bizim kendi çalışma şeklimize baktığımızda da dünya üzerinde yaklaşık olarak 15'ten fazla ülkeye ulaştırabildiğimiz, yazılımımızı ulaştırabildiğimiz, aynı zamanda da 20 kat büyüme yaşayabildiğimiz bir etkinlik olduğunu, yani bir yıl geçirdiğimizi düşünüyorum. Tabii etkinlik yaptıkça müşteri geri bildirimleriyle platform gelişti. Platform geliştikçe de daha geniş kitleleri kapsamaya başladık. Şu anda gelinen noktada biraz önce bahsettiğim gibi Japonya'dan Brezilya'ya çok fazla ülkeye temas edebilir duruma eriştik. Genel olarak Endless Fairs olarak bizim tam olarak son bir cümleyle Endless Fairs'ın ne yaptığını söylemem gerekirse, etkinliklerin dünyanın değişen trendlerine ve ihtiyaçlarına göre dijital dönüşümünü sağlıyor. Günümüzün modern teknolojisiyle birleştiriyor ve sürekli gelişen altyapımız ile şirketlerin çeşitli etkinlik ihtiyaçlarına özel ve özelleştirilir, yerel ve global çözümler sunuyoruz. Bu tarafta tabii ki aslında bizim en önemli materyallerimiz bu süreci, özellikle etkinliklerin dijitalleşebileceğine olan inancımızdaki en önemli materyallerimiz, her yerden kolay yönetimin olması, her yerden kolay erişimin olması, zaman ve maliyet tasarrufunun olabileceğini ikna etmemiz, her yere doğrudan temas kurulabilecek olabiliyor olması ve özellikle etkinliklerin daha da verimli geçebilmesi anlamında etkinliklerin çok daha ölçülebilir ve kullanılabilir verilerle bir sonraki etkinliğe hazırlanabiliyor olması aslında bizim en önemli materyallerimiz arasındaydı. Tabii bizim bu özellikle sonsuz erişim, ölçümlenebilir etkinlik, kullanılabilir veri, sonuçlarının yakından takibi ve optimizasyonu, entegre edilmiş pazarlama çalışmaları gibi dünya üzerinde organizatörlere ciddi şekilde katkı sağlayacağımızı düşünüyorduk. Tam bu noktada da aslında bizim bu söylediğim özelliklerin farklı farklı aslında bir sac ayağı gibi düşünebildiğimizde 3 kategoride ayrıştığını ve 3 kategoriye de çok ciddi şekilde destek olduğunu iddia ediyorduk o dönemlerde. Bunların birincisi tabii ki organizatörler, yani bu etkinlikleri gerçekleştirmek isteyen organizatörlerimiz ve bunların mimarı aslında. Diğer taraftan bu organize edilen etkinliklerin içine katılan katılımcı firmalarımız, yani dahil olan tüm dünya üzerindeki firmalar ve bununla birlikte tabii bu tarz etkinlikler için en önemli aslında sac ayağı olan ziyaretçi kısmı. Bu üç ayağı da ciddi şekilde etkileyebildiğini düşündüğümüz için biz çok öncesinde de bu üç ayak üzerine yoğunlaşarak bunlara sağladığımız faydaları anlatmaya başladık. Yani ziyaretçi kısmından ele alabilirsek etkinliklerin dönüp baktığınızda tamamen pandemiyi unutarak hareket ettiğimizde dünya üzerinde birçok farklı etkinliğe katılmak isteyebilir durumda olabilirsiniz. Ve şu anda dünyanın herhangi bir noktasındaki bir etkinliğe gitmek isteyebilirsiniz. Ama siz de takdir edersiniz ki pandemi olmasa da fiziki olarak katılabileceğiniz etkinlik sayısı bir noktada kısıtlanabilir bir durumdadır ve anlık olarak erişim bir noktada zordur. Yani bugün ben İstanbul'dayken yarın Çin üzerinde gerçekleşecek bir fuara belki bugün pandemi olmasa da kalkıp gidebilecek bir durumda olmayacaktım. Bu nedenle ziyaretçi kanalını tamamen kendi isteklerine göre, kendi arzularına göre dünyanın herhangi bölgesinde düzenlenebilecek herhangi bir etkinliğe katılabileceğini iddia ediyor. Haliyle bu ziyaretçi kısmının bu tarz etkinliklere katılabiliyor olması bu tarz etkinliklere katılan firmalar için de çok ciddi önem arz ediyordu. Yani bu tarz firmaların tabii ki talebi katıldıkları etkinlikte birçok ziyaretçiyle konuşup kartvizit alışverişi yapıp onlarla doğrudan etkileşim kurabilir bir ortam sağlamak aslında. Tam bu noktada da biz de onlara aslında dijital bir etkinlikte dünyanın herhangi bir ucunda olsa da karşılıklı etkileşim kurabilme fırsatı, kartvizit alışverişi imkanı, tanışabilme şansı ve doğrudan ürünlerini ve bütün materyallerini tanıtabilme fırsatı da sunuyorduk. Tam bu iki bileşenin aslında çok ciddi şekilde verim sağlayacağını düşünmemizden dolayı da organizatörlerimizin bu noktada dünyanın herhangi bir bölgesinde, herhangi bir noktasında hem var olan etkinliklerini tam anlamıyla dijital etkinliklere taşıyabilecekleri, yani bu tarafta bizim kafamızda olan dediğimiz gibi aynı anda oluşturulacak etkinliklerle hibrit etkinlikler gerçekleştirebileceklerini ve bununla birlikte de dünyanın herhangi bir bölgesinde hiç belki etkinlik gerçekleştirmeyi masanın üzerine koyamadıkları bir bölgede dijital etkinlik gerçekleştirilebileceklerini iddia eder bir durumdaydık.
Bizim de şu anda özellikle etkinlik sektörünün, etkinlik endüstrisinin dijitalleşme kısmında gördüğümüz, öngördüğümüz en önemli ayrım yaklaşık olarak 2022 yılından sonra çoğu etkinliğin artık hibrit olarak gerçekleşebilecek durumda olması. Yani sadece fiziksel etkinliklerin bir noktada yetersiz kalıp bir şekilde desteklenme ihtiyacı duyulabileceğini öngörüyoruz. Bu noktada tabii çok ciddi anketler, çok ciddi çalışmalar var. 2019'da tabii bütün etkinliklerimiz neredeyse %95'inden fazlası fiziksel olarak gerçekleşiyordu. 2020-21 sezonunda tamamen pandemi süreciyle birlikte aslında etkinliklerin neredeyse yine de %90-95'i tamamen sanal bir ortama geçirildi ve online olarak, dijital olarak gerçekleşmek zorunda kaldı. 2022 sürecinde de bu sürecin hibrit olarak insanların hem fiziki olarak katılmak istediği etkinliklere zaten katılabileceği, gidip orada zaman geçirmek istediği, insanı sosyal bir varlık olarak düşündüğümüzde zaten gitmek istediği yere ve bulunmak istediği ortama her zaman gitme ihtiyacı bence duyacaktır. Bu nedenle bu noktada devasa bir azalma olmayacağını düşünsek de özellikle ziyaretçilerin dijital olarak da bazı şeylerin gerçekleşebildiğini anlayabiliyor olması özellikle pandemi sürecinde kaliteli etkinlikleri seçmeleri, özellikle ziyaret edecekleri etkinlikleri daha kontrollü bir şekilde seçebilecekleri, birazcık daha dikkatli olacakları, o noktada daha seçici olacakları bir döneme gireceğini düşünüyoruz. Bu nedenle de var olan tüm etkinliklerin aynı zamanda dijital halinin olması hem ziyaretçi tarafından hem katılımcı kurum tarafından, yani bir katılımcı kurumumuz şu anda baktığınızda sizin bir ziyaretçi olarak bir etkinliğe gittiğinizde görmek istediğiniz bir kurumun kesinlikle katılamayacağı bir etkinliğe tamamen hayır demektense en azından dijital olarak orada bulunmak istiyorum diyebileceği bir dönemin geçirileceğini düşünüyoruz. Bu da aslında etkinlik sektörünün tam olarak benim kendi görüşüm açısından tam karşılığı hani hibrit modelin gerçekleşmesi yönünde olacaktır. Tabii bu tarafta bundan önceki süreçlerde, yani yaklaşık olarak 2019 sürecinde dünya üzerinde rakamlara baktığımızda yaklaşık olarak 32 bin ciddi fuar olduğunu görüyoruz. Ve bununla birlikte 4,5 milyon stand, aynı zamanda 303 milyon gibi dünya üzerinde ziyaret eden fuar ziyaretçisi olduğunu biliyoruz. Buradaki tabii ki sektör olarak global anlamda sanal etkinliklerin pazar payının ve genel olarak tüm etkinliklerin pazar payının 94 milyar dolar civarında olduğu düşünülüyor. Şu anda da bu sürecin yaklaşık olarak 2027 yılına kadar sürekli olarak artacağı ve yaklaşık %23.2 civarında durmadan artacağını öngörüyoruz. Tabii bu tarafta birçok fuar sayısı ya da stand sayısı, aynı zamanda ziyaretçi sayısı varken rakamlara baktığımızda fiziki etkinliklere göre dijital olan etkinlikleri de aynı zamanda ziyaret etmesi biraz daha kolay olduğu için burada hem ziyaretçi sayısının ciddi oranda artacağı, çok ciddi şekilde artacağı, yani 303 milyon rakamının gezilen etkinlik açısından değerlendirildiğinde çok ciddi şekilde yukarı çıkacağı zaten bir gerçek. O noktada hem fiziki yapılan etkinliklerin aynı anda dijitale taşınmasının sebeplerinden biri de zaten bu olmuş olacak. Yani o etkinliğe çok daha fazla ziyaretçi çekebilme isteği ve aynı zamanda o etkinliğe katılamayacak firmaların da katılmasını sağlayacak bir ortam yaratmak. Bununla birlikte tabii ki sadece fuarlar değil, dünya üzerinde çok önemli bir pazara sahip kongreleri de düşündüğümüzde uluslararası kongreler anlamında çok ciddi etkinliklerin yapıldığını biliyoruz. Tabii bununla birlikte resmi olmayan ve çok farklı şekilde gerçekleşen irili ufaklı seminerler, konferanslar, belki konserler, herhangi bir şekilde gerçekleştireceğiniz şirket içi tanıtım toplantıları, şirket lansmanları gibi dijital etkinliklerin de alanları çok ciddi şekilde genişledi. Birçok farklı alanda tabii ki talep alıyoruz ve bunların da içine dahil olarak aslında etkinliklerin dijitalleşebileceğini, dijitalleştiğinde aslında 2000 belki de şu anda 22 yılını ben öngörüyorum ama daha erken de tabii ki olabilir. Gerçekleştiğinde de fiziki etkinliklere çok ciddi şekilde destek olabileceğini düşünüyoruz. Başta da söylediğim gibi biz pandemi sürecinden tamamen bağımsız, çok öncesinde bu sürecin içinde yer alan bir firma olarak, bir girişimci olarak aslında bu sürecin tamamen fiziki etkinliklere destek olabileceğini düşünerek bu tarz bir projeye dahil olmuştuk. Bunun da aynı şekilde ilerlediğini şu anda görüyoruz. Tabii buradaki bizim için en önemli kısım ziyaretçi kısmının, yani hem organizatörümüz hem company yani kurumlar tarafından da ziyaretçi kısmımızın bütün verilerinin çok ciddi şekilde kontrol altında olması, sizin fiziki olarak katıldığınız bir etkinlikte belki hiç uğrayamadığınız bir stand, Belki hiç bulunamadığınız bir alan, aynı zamanda da hiç konuşamadığınız birçok kişi olabiliyor. Burada tabii dijital olarak hem ziyaretçi kanalında bütün standları gezebilir, gezdiği ve birçok farklı kurumla görüşebilecek bir ortam sağlıyorsunuz. Gezip gezemediğinizi net olarak görebileceğiniz gibi birazcık daha hızlı ilerlediği için süreç, bu süreç üzerinde birazcık daha rahat bir şekilde bunları ölçümleme şansı elde ediyoruz. Tabii burada özellikle firmalarımız bunları ölçümlerken sektör, yaş, cinsiyet, şehir, ülke, ünvan gibi istedikleri alanda, hangi alanda hizmet veriyorlar, hangi alanda fuara katılıp hangi alanda ürün arayışı var gibi birçok farklı metrik üzerinden de ziyaretçileri analiz edebilecek imkan da sağlanmış oluyor. Bu da aslında etkinliklerin dijitalleşmesiyle fiziki etkinliklere çok ciddi anlamda destek olacak bir imkan yaratıyor diye düşünüyorum. Diğer taraftan tabii ki burada böyle çok önemli verilerden bahsediliyor. Derneklerin, uluslararası kurumların yaptığı anketler ve yaptığı çalışmalar sonucunda özellikle etkinliklerin gelecekte komple hiçbir fiziki etkinliğin neredeyse hibrit olmadan gerçekleşmeyeceğini düşünen kişi sayısı neredeyse ya da kurum sayısı neredeyse %51. Ve bunların aslında çok fazla, yaklaşık olarak %80, %90 oranında gerçekleşeceğini, hem hibrit olarak gerçekleşeceğini düşünen oran tabii ki çok çok daha fazla, yaklaşık olarak %90 civarında. Bu nedenle bizim de tam olarak düşüncelerimiz bu yönde. Etkinliğin, özellikle etkinlik endüstrisinin 2022'deki dijital geleceğinin tamamen hibrit model olduğunu düşünüyor. Ve bu modelle birlikte hem fiziki etkinliklere hem de sadece sanal gerçekleştirecek, online gerçekleştirecek etkinliklerle özellikle etkileşimin çok çok fazla olabileceğini düşünüyorum. Genel olarak söylemek istediğim, anlatmak istediğim bunlar. Siz de tabii ki dijital dönüşümde yerinizi alabilir. Biraz daha bu anlamda dijital dönüşüme etkinlik alanında kendi kurumsal etkinlikleriniz de olabilir ve ziyaretçi olarak katılabileceğiniz etkinlikler de olabilir. Bu noktada dünyanın herhangi bir bölgesinde herhangi bir konuyla alakalı tüm etkinliklerde yer alabileceğinizi düşünüyorum. Genel olarak söylemek istediklerim bu şekilde. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.